Saylar geldi, Çaylar geldi.
Çaylar gelemedi, gelemedi. Her yere vura vura çayı döktü iyice.
Hüseyin ayak yaptın da ben mi yürümedim? Bana bir tane ayak yap.
Ya bırak işte tekerleklerim var, döne döne geliyor. Şu evin bir haritasını çıkaramadım küçücüküm.
Lan haritayı çıkarsam ne olur? Halıya takılıyorum. Engel tespit edildi. Engel tespit edildi. Beni bir kurtar hele, beni bir kurtar hele, kurtar hele, kurtar hele.
Kaç şöyle, kaç. Kaç şöyle Allah cezanı vermesin ya. Telefonun altına ver şeyi.
Çayı al.
Ah teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ayaklarım var işte yeter. Haritasını çıkarırsan çözersin. Bir ayak kaç para biliyor musun? Ayak alacak paramız mı var?
Paramız yoksa bırak gideyim çalışayım. Nezaket Hanımların evinde süpürge lazımmış. Gönder beni gideyim.
Olmaz. Gidemezsin.
Bir dakika ya ne oluyor? Neden çalışmasına izin vermiyorsun?
Ben robot Hüseyin hanımını başkalarının evine temizliğe yoruluyor dedirtmem.
Lan ben zaten robot süpürgedim. Benim olayım temizlik yapmak. Madem böyle bir kadın istemiyorsun, niye robot süpürgeden kadın yapıyorsun kendine?
Ya bırak Allah'ını seversen ya. Bir kere de şükretme kadın. Bir kere de şükret.
Lan ben seninle evlendiğimden beri şükrediyorum zaten. İki yıldır aynı fırçayla geziyorum ben. Bir kere hazne boşaldı mı karıcığım demedin sen bana. Sen bana sordun mu yön, yön için sensör takacaktın, onu bile takmadın. Ben ne zamandır burada neler çekiyorum haberin var mı? Haberim lan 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 Hüseyin, Hüseyin beni koridor temizliğine mi gönderiyorsun?
Evet.
Alan temizliği başlatıldı. Alan temizliği başlatıldı. Seni yapacağın iş Hüseyin, sıçacağım.